Hı, o ne? Lan sen de benim elbiselerimin aynısını giydin ha? Benim de aynı. Hmm. Hayır, yardım edin. Hayır. Ah. Bu neydi? Ah. Sen demek benimle aynı elbiseyi giyersin. Abi ne olmuş ama? Benimle aynı elbiseleri giyen neli öldürürüm. Ya abi bu ne işe yarayacak? Sen sus lan. Sonra sizden kaçıyorlar. Siz de tabii şaşırıyorsunuz. Ben kimsenin şaşırmasını istemem. Abi ne, neden? Ben ben çünkü şaşır, şaş, çocukken şaşırmışken herkes benimle dalga geçiyordu. Öyle mi abi o zaman? Niye? Neymiş efendim, şaşırınca gözlerim kocaman oluyormuş. O yüzden kimsenin şaşırmasını istemiyorum. O yüzden de seni öldüreceğim. Oh, abi özür dilerim. Böyle bir hikayenin olduğunu bilmiyordum. Sen de bir türlü ölmedin ya. Ölümsüzlük to totemi mi kullandın? Sonunda öldü ya. Neyse polisler geliyor, hemen kaçayım. Hı, ne oluyordu? Ne oluyor burada? Nöbet tutuyordum, sonra bunu gördüm. Hey iyi misin? Oğlum, olamaz, ölmüş. Gitmem lazım. Altı, altı kişi daha öldüreceğim. Silahçıya gideyim. Abi ne oldu? Bana bir silah vermen lazım. Niye ki? Bak bıçakladım adamı, az kalsın polisleri yakalıyordum. Yakalanıyordum. Ha. Sende nasıl silahlar var abi? Vallahi tek bir tane kaldı. O da çok güzel bak. Bak böyle bir şey. Ama şey otomatik sıkabiliyordum bazen. Otomatik bu. Alda yanlışlıkla sıkabilirsin. He, anladım. Ben de şey dikkatli ol, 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 o silah kullanırken dikkatli ol. He. Tamam. O eldeki bıçağı da bana ver. Tamam, ben zaten bunu kullanmıyordum. Bu silah, bu bıçağı ne yapacaksın abi? Bu bıçağı beş liraya satacağım ve fakir e, katillere satacağım. Güzelmiş abi. Tabii oğlum. Oh, parayı unuttu. Gerçi bedavaydı, doğru ya.
Artık insanları daha rahat öldürebilirim. Seni yakaladık lan sonunda. Aa. Aa. Aa, ya. Lan adam çok güçlü. Bana bulaşmayın demiştim. Lan demedin ki. Mesela yani. Bunu bu şehirdeki herkes için yapıyorum. Aa, aa. Aa. İşte ben kızlar.